Şimdi tabii hükümetin ekonomik modeliyle oynamak isteyenler var. Ee, ya dedik ya bu güçler ne yapıyorsa yapıyor. Şimdi doları siz istediğiniz kadar aşağı çekerseniz dolarla iş yapan ihracatçı bu sefer e, iflasa e, boyun eğer. Niye? E, şimdi bu gözlüğü kabul edelim ki bir ihracatçımız imal ediyor, ihraç ediyor. Bunu kaç paraya satıyordu? yüz dolara. Dolar aşağı düştü diye bunu yüz elli dolara satmıyor ki. Gene yüz dolara satıyor. Bunun mukabili aldığı Türk lirası bin yedi yüz lirayken bin dört yüz liraya düştü. Bu insan üç yüz lira zarar etti. Bu gözlüğün satışında. E zaten bunun kazanacağı para üç yüz liradır. Hatta o kadar da değildir. Bilmem ifade edebiliyor muyum? Şimdi olayı bu mantıkta teşmi, düşündüğünüz zaman ihracatçının tamamı birkaç ay sonra eğer dolar kurlar, döviz kurları bu şekilde devam ederse aradan çıkarlar. Öyle değil mi? Ha. Şimdi deniliyor ki efendim faizleri düşürelim. Buna mukabil faizleri düşerse dengeyi temin edersin. Bu da yanlış. Niye yanlış? Şimdi faizi düşürdün. Yüzde on beş düşürdün. O zaman ne olacak? Tasarruf sahibi dövizde parasını tutamadı. Faizli de tutamıyor. Ne olacak o zaman? O zaman para Türkiye'den kaçar. Nereye gider? Kendisine kar veren vatanlara gider. Ülke arar. Yani aşağı tükür sakal, yukarı tükür bıyık. Binaenaleyh bunların her ikisi de e, ciddi bir tehlikedir. Mutlaka e, efendim e, hükümetin şu andan tezi yok, bunlara çare bulması lazım. Bir düşün ki bin üç yüz liraya veya bin iki yüz liraya dolar indi. Görüntüde bu iyiymiş gibi, fevkaladeymiş gibi görünürken hemen bazı güçler senin kafanı, onun kafasını bozdun. Çok basit meselelerden. Yani niye sigaranın dumanını bana böyle üfledin? Her samimi konuşuyorum. <clears throat> Dercesine bir zamanlar hatırlarsanız bilmem anayasayı şuya ay, ay, e, <laughs> Özkan fırlatmış da Türkiye'yi batıran bir deprem olduydu o zaman, ekonomik deprem. E bir tanesi de sigaranın dumanı etmiş. O zaman fevkalade bir ekonomik deprem olur. Hayda! Dolar bir anda iki bin liraya çıkarsa bu milletin hali ne olacak? Bilmem anlatabiliyor. Ha bunlar sakat oyunlar. Şimdi onun için hükümetin yapacağı iş burada kim ne derse desin sabit e, kur politikasını uygulaması lazım. Sabit kur politikasını uyguladığı zaman o zaman parasının değeri efendim değersizliği neyse zati değeri ortaya çıkar.
Sonra bakın, paranın değerli olması olayı da öyle sözde olacak işler değildir. Paranın değerli olabilmesi için yapılacak olan eylem, yapılacak olan iş bir milletin, bir devletin üretim yapmasıdır. Siz ne kadar güçlü üretim yaparsanız sizin paranız o derece kıymetlidir. Neden? Yaptığınız üretime mukabil eğer nadide bir üretim yapıyorsanız bunu alacak olan devletlere şartınız kendi paramla bu işi yapmanızdır olduğunda o da senin paranla beraber bu işi yapacağı için senin paranın değerini mal, yani paranın değeri eşittir mal olur. Zaten para demek de emek ve üretim, mal demektir. Yanlış anlama. Şimdi şu andaki para tarifi bu değil. Şu andaki para tarifi emek e, artı üretim değil. İşte biz de anlayamıyoruz nasıl bir para tarif ediliyorsa. Ha bu tarife uyduğu zaman bizim paramız, yani üretimi e, fevkalade bir nitelikte yaptığımızda ve bunu istediğimiz ülkelerde pazarladığımızda bizim paramız o zaman kıymetli olur. Hiçbir iradede istediği şekilde bununla oynayamaz. Neden? Onun karşılığında senin üretimin var da onda. Ama şu ana gelince böyle bir e, kabiliyeti yok Türkiye'nin. Bu kabiliyeti olmayınca da adam dolarla beraber oynuyor. Senin paranı bir anda yükseltiyor, bir anda bir de doları fırlatıyor, indiriyor. Yani çocuk gibi seninle, kedinin kuyruğuyla oynadığı gibi seninle beraber oynuyor. İşte bunun önüne geçebilmesi için şimdilik e, iktidarların sabit kur politikasına geçmeleri lazım. Bu da tabii Türkiye'ye kredi verenlerin içine gelmez. Sabit kur politikasına geçtiği zaman o zaman senin malını istediği zaman ucuza alamaz. Halbuki bu sistemde senin malını istediği zaman ucuza alabilir. Şu anda bin dört yüz lira değil mi? Ne alacak senden? Tek istediği kadar bağlantı yapar. Efendim malı çektikten sonra hayda bin sekiz yüz liraya çıkardı doları. Malın geldi ucuza, emeğin gitti sıfıra. Anlatabildim mi? Kısaca şunu demek istiyorum. Yani bu e, bir satranç oyununa da döndü desek caizdir yani. Efendim e, şimdi burada kimseyi de kınamak doğru değil. Ancak bazı kuralları uygulamak ve bunları e, takip etmek lazım. Bu olursa e, kanaati şahsiyen benim e, efendim ekonomimiz düzelme istikametinde e, yürümeye başlar diyorum efendim.